Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir modelim yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim iki renkten oluyor ve iplerim e, mürdüm rengim var dokuz yüz on numara, krem rengim var, numarası yok. Model mendilim mürdüm düz renk ve benim zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bana destek olmak için ayrıca yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarınızı yaparsanız çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Ve modelimi için bir tane daha zürafa yapıyorum krem ipim ile. Bir, başa çıkana kadar zürafa yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben krem ipimi yaptım. Tekrar zürafa yaptım. Zürafa üstüne ipimi düğümlüyorum. Bir önündeki zürafaya batıyorum. İpimi geri alıyorum ve bir önündekine iniyorum ve kuyumcu kafesi yapıyorum. Tekrardan bir geriye alıyorum. Bir önündekine Evet arkadaşlar, ikinci aşamada böyle oluyor. Ben tamamlıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben üçüncü sıramız kuyumcu kafesi yaptım. Onun üstüne krem ipimi düğümlüyorum. İkinci kuyumcu kafesine düğümlüyorum ipimi. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte bir, iki ve üç. İpimi kesiyorum. İkisini bırakıyorum arada. Aynı işlemi üçüncüye yapıyorum. Aynı yere üç kez batıyorum, pırpır yapıyorum. iki ve üç. Şöyle. Tekrar ikisini bırakıyorum, üçüncüye alıyorum. İpimi düğümlüyorum. iki ve üç.
Evet arkadaşlar, modelimin üçüncü aşamasını yaptım. Şimdi son aşaması kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi modelimin tek bir aşaması kaldı. İpimi baştaki zürafaya düğümlüyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte. Ve bir önündeki pırpıra zürafa yapıyorum. Üçüncü pırpıra batıyorum. Şöyle tekrar arka tarafını çeviriyorum. Krem pırpırın içinden ipimi alıyorum ve tekrar pırpır yapıyorum. Bir önündeki pırpır zürafaya sık iğne yapıyorum. Şöyle ve aynı yere batıyorum, tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Ve öbür tarafını çeviriyorum. Tekrardan pırpır yapıyorum. Hemen şuradan yapıyorum. Tekrar baştaki zürafaya ipimi sık iğne yapıyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle bir, iki ve üç.
Ve ipimi kesiyorum. Modelim böyle oluyor. Tekrar bir önündeki pırpıra ipimi düğümlüyorum. Ve aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bir önündeki pırpıra, tekrar bir önündekine, şöyle ve modelimi çeviriyorum. Aynı pırpırın içinden ipimi alıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Şöyle tekrar bir önündeki pırpırın içinden zürafadan pırpır yapıyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Ve ipimi buradan alıyorum. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Şöyle ve en tepedeki zürafaya bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum üç tane. iki ve üç. İpimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim böyle oluyor. Ben öbürlerini tamamlıyorum. Tekrar bitmiş haliyle geri geliyorum. Evet arkadaşlar, bir modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Şöyle arkası ve önü, ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve Fiyatına gelince ben yapmış olsaydım bu sıklıkta yüz otuz yüz kırk T L'lerde yapardım. Çünkü üç kere dört defa gidiyor. Biraz emekli model. Ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir, daha, bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.